Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz yine dışarıdayız, yine gezmelerdeyiz. Gezmeyelim, tozmayalım mı? E biz de dedik tabii ki gezelim, tozalım. Arkadaşlar şimdi Bursa'ya doğru yolculuğumuz başladı. Ee, ha, bilmiyorum.
Önce bir şelaleye gideceğiz ama hangi şelaleydi onun adı?
Suya batan.
Ne?
Suya batan.
Suya batan.
Yok.
Suya batan.
Su uçtu.
Su uçtu mu?
Batmıyor. Bir şeye batırmıyoruz. Eren sen şelale biliyor musun hangi şelale olduğunu? Adı neydi? Su uçtu şelalesi miydi?
Ben şey yiyeceğim.
Ne? O yemekte dur.
O hala yemekte.
Kahvaltı etmedik açız.
Sosi, ay, pa- sucuk.
Yok. Hayır. Su uçtu şelalesi.
Su sana.
Su uçtu şelalesi.
Evet.
Ben bir de şey yiyeceğim. Sucuk.
Sucuk yiyecek. Evet.
Saat 12.30'da
Biz su uçtu şelalesi dedik o, o sucuk anladı.
12.30'da arkadaşlar kalktık ve hiçbir şey yemedim.
Yani
Bakın az bir tek su içtim.
Çayın altı.
Ee, gerçekten çok açım. Birazdan yemeğe dalacağım.
Evet ben de o kahvaltıyı da göstereceğim.
Evet.
Mükemmel bir kahvaltı geliyor arkadaşlar. Canı çekenler için kusura bakmayın.
Evet.
Vlogumuzu göstermek için çekiyoruz size.
O zaman Bursa bloğuna başlayalım.
Başlayalım. Önce kahvaltıdan ama.
Başlayalım. Okey.
Başlayalım. Ama başta kahvaltı
Başlayalım.
Başlayalım.
edelim.
Önce kahvaltı.
Kahvaltı.
Kahvaltı mı Bursa mı hangisi?
Kahvaltı.
Bursa'da kahvaltıda.
Eren Bursa mı kahvaltı mı?
oyuncak.
Önce başlarız. Evet Eren'in portakallı suyu geldi. Daha doğrusu direkt portakal suyu. Güzel mi Eren?
Ne?
Şahane.
Evet. Bu. Bir kahvaltı istedik arkadaşlar. Şu anda bir tesisteyiz. Adını Faruk Güllüoğlu diye bir tesisteyiz arkadaşlar.
Almama izin vermediniz değil mi?
Aynen.
Sucuklu yumurtamız var. Ekmeğimiz var.
Bu ekmekleri de ben bayılıyorum. Nasıl yapıyorlar?
Burada Eren özellikle bu kızartmadan seviyor. Onu aldık. Bu var. Bu ne?
Bu patates kızartması.
Kadın budu muydu bu? Ne hala?
Hayır, ekmek kızartması. Ben evde yapıyorum ya.
Kaşar peynir.
Kadın budu mu?
Ben kadın budu diye biliyorum. Değil mi?
Hmm.
Hayır, ekmek kızartması.
Kadın budu diye bir... Evet pastırmamız var. Beyaz peynirimiz. Acıka sosumuz.
Salça.
Kavurma, su böreği. Şu ne?
Domates, pekmez.
Bu.
Pekmez olana pek.
Evet. Melike'nin özel spesiyeli de geldi.
O da kavurma olan.
Evet.
Ayran geldi. Benim portakal suyum gelecek.
Geliyor.
Sabah sabah ayran içeceğim gerçekten ne kadar güzel bir seçim değil mi?
Sabah sabah dedi saat 3 şu anda.
Üç oldu mu?
3 oldu tabii.
Şelaleye yetişemeyecek.
Yetişiriz yetişiriz. Eren götürüyor arkadaşlar. Nerede ne varsa aldı götürüyor bak.
Başlayabilirsin.
Gel.
Acıktım anneciğim acıktım. Dünya ne güzelmiş aslında.
Oh dünya ne kadar güzel bir yermiş. <laughs> evet Melike'nin tostu da arkadaşlar böyle kaşarlı karışık bir tost yiyor.
Bunun hepsini bitirecek misin sence? Başarırsın.
Evet tekrar tekrar söylüyorum.
Alabilir miyim ablacığım? Al.
Ne Eren?
Sağ ol.
Sağ ol.
Evet benim portakal suyum da geldi.
Aa, tostlu, tostlu, tostlu. Kahvaltım çok güzel oldu.
Oo.
Hey kahvaltım çok
Çay ister misiniz?
Evet bir çay istiyor. Herkes mutlu.
Herkes heyecanlı.
<laughs> Benim videoyu bitirmemi kapa- kapatmamı bekliyor. Kamerayı kapatmamı bekliyorlar.
Melike saldır bak şimdi.
Ha burada da bile şey salata salata var onu da göstereyim.
Bir.
Bu arada
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Saldır.
ne istiyorsun oğlum?
Oyuncak.
Evet arkadaşlar kahvaltıyı yaptık çok şükür. Aha Melike de geldi.
Merhaba.
Melike Eren e, şey istiyor bizden.
Efendim. Ne?
Ne derler?
Ay köpeğe bak baba köpeklere
Ne derler?
E, oyuncak istiyor.
bak. Köpeklere.
Köpeklere bak.
Tatlı. Tıraş ettirmişler.
Eren ne oyuncağı istiyorsun? Eren.
Karar vereceğim işte.
Ne istiyorsun?
Karar veririm ben kardeşim.
Ne?
Ben karar veririm.
Bana bak bana bana. Ne istiyorsun?
Karar veririm diyorum.
Karar verirsin. Sence ne oyuncu alacak ben sana söyleyeyim. İki silah, bir ta- e, araba, e, bir de dozer. İkiniz de sarı giymişsiniz bugün.
Hey! Hayır seninki benimki benimki sayıyor.
Boş ver.
Hadi koşun oyuncakçıya. Hadi oyuncakçıyı bulun. Üçe kadar sayıyorum.
Nerede?
Bir, iki, üç.
Birazcık daha yukarıdan.
Arkadaşlar Eren koştu. A geliyor. Çok sıcak. Aşırı bir sıcak var şu anda.
Evet, bir de Bursa'yı düşünemiyorum. Bursa çok daha sıcak.
Eren.
Ölmek değil.
Gelsene bir. Öyle deme oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Hava çok sıcak değil mi? Kaç derece vardır sence hava?
Ama 100 derece.
100 derece tabii.
Evet, haklısın Eren.
100.
Yüz derece.
Yani şimdi ben birdenbire kafama güneş çarpabilir.
100 derece. Evet.
Evet, o yüzden gölgede yürüyorum. Şimdi ya bir de yolda oyuncak alıyor ya neden aldığını anlamıyorum. İki tane silah ne için alıyorsun?
Yolumuz uzun ya. Her birini yavaş yavaş açacak, oynayacak böyle.
Düşünceye bakar mısın? Akıllı benim kardeşim.
Yani kafam can, canım sıkılınca oynuyorum.
Eren arabana bakabilir miyim? Ne aldın? Vay vay vay. Ayla görüyor musun?
Vay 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 vay.
Ben şuna bayıldım.
Ben de bu f- etikete bayıldım.
Ay 100 lira.
100, 100 liram gitti. 100 liram.
Arkadaşlar bakın Eren şu şekilde. Eğer bunu çıkartayım ya
Kaç para verdim biliyor musun baba?
Tamam konuşurken çıkarabilirsin.
duyamıyorsunuz sesi.
Kaç para verdim? 99 bin TL.
99 bin TL.
1000 TL.
99 lira. 99 lira.
Şimdi arkadaşlar nasıl biliyor musun?
Ayla bütün paramız oraya gitti.
Eren bir toy shop'a girdiği zaman, bir oyuncakçıya girdiği zaman mutlaka bir şey almak zorunda.
Baba.
He oğlum.
Eğlenmek için tabii şurada açalım.
Evet. Herkeste de maske var.
Baba. Bir şey, şurada durup oynayalım açmak.
Tam arabada oynarız çünkü yolumuz biraz...
Aynen arabada açalım.
Yolumuz çok uzak.
Yolumuz daha çok uzak. Daha Bursa'ya, daha Bursa'ya gelmedik bile.
Evet şimdi nereye gidiyoruz? Evet teleferiğe bineceğiz mi?
Seni şelaleye atacağım.
Baba bu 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 Bursa'ya geldiğimizde videoyu açarız değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Eren dur. Hı. Tamam oğlum. Bir şey söyleyeceğim. E, aha ya şöyle gölgeye gel. Güneş geldi. E, şimdi nereye gidiyoruz Ayla?
Bursa'ya gideceğiz.
Hayır. Öncelikle Su Uçtu Şelalesi'ne gidiyoruz.
Su.
Ha evet, ilk önce su uçtu.
Ya baba lütfen açayım lütfen.
Çok değişik bir ismi var değil mi? Su uçtu.
Su Uçtu Şelalesi. Oradan nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Baba.
Nereye?
Oradan da e, ertesi gün veya teleferiğe bineceğiz.
Lütfen şunu açayım.
Tamam oğlum tamam tamam. Eren.
Açıyorum.
Eren tamam.
Tamam Eren'cim tamam tamam ablacığım açarsın onu.
Açıyorum. Açıyorum.
Çok doğal bir günümüzü yaşıyoruz.
Evet güzel bir vlog.
Hadi su uçtuya gidelim. Su uçtuya gidelim biz de uçalım.
Hadi su içelim.
Hadi biz de uçalım.
Hadi hadi su
Hadi hadi.
Hadi Eren su uçtuya gidelim.
içmeye gidelim.
Öyle değil oğlum. Eli, elinle aç elinle. Evet harika bir vlog devam ediyor.
Elini açalım.
Eren el salla. Su uçtu şelalesini de açarız.
Hadi sala. Su şelalesini açıyoruz.
Neyi açıyoruz?
Açarız tele, kamerayı, telefonu, işte videoyu.
Su iç şelalesine su içmeye gidiyoruz.
Reklam gibi oldu. Su uçtu, su uçtu, su uçtu.
O harbiden reklama benzedi.
Maske şey
Eğer siz de su içmek istiyorsanız su üstü şelalesine gidebilirsiniz.
Kapatamıyoruz videoyu. Hadi kapat el salla kapatıyorum hadi.
Hadi el salladım.
Ya biz böyle bakalım.
Melike.
Ben şuradan bir tane odun çalayım.
Melike.
Evet.
Ne yapıyorsun kızım?
Biraz diyorum.
Aman kiraza dalmış Melike.
Evet arka bir saniye. Bir sessiz baba.
Şuradan bir tane sopa çalayım.
Ne kadar güzel bir sessizlik.
Evet Bursa'da Kem- Mustafa Kemal Paşa'dayız değil mi herhalde hala?
Evet.
Yılan olur oğlum.
Yapamayın.
Vallahi bak buralarda yılan olur.
Şaka yapmıyorsun.
Arkadaşlar Melike kiraza daldı.
Bakın. Güzellik.
Ondan sonra topladık topladık topladık. Sonra bir baktık ki bahçenin kenarında adam satıyormuş. 20 lira verdik bu kiraza. Bunu normalde İstanbul'da bu kadar güzel kirazı alamazsınız.
Evet çok çok daha pahalıya alırsınız yani.
Dalından taze taze.
Evet kilosunu 10 liraya veriyor değil mi bir de? Ne yapıyorsun Ayla?
Ama bakar mısın baba Allah aşkına bak.
Ama baba siz de dikkatli olun burada iguana olur.
Bu güzellik var ya o kadar güzel ki.
ne?
Burada iguana olur he.
Igana. Igana dolu. <laughs> evet.
İguana. Arkadaşlar burada ayı bile olur biliyor musunuz? Ya bildiğiniz ormanlık.
Evet harika bir vlogla karşınızdayız arkadaşlar. Şu etrafımızdaki manzaranın güzelliğini tahmin bile edemezsiniz.
Biz yanlış yerde durduk.
Ama benim en korkum
Şurada durmamız gerekiyordu. Bak insanlar orada.
Oraya doğru gidelim yavaşça.
yürüyerek
Versene kirazı oğlum.
Kirazımızı da alalım.
baba zıplayacağım.
Evet yine canı çekenler için kusura bakmayın ama gerçekten kirazın güzelliğine bakar mısınız? Sessizlik.
Hele şöyle bir çek. Hele şöyle bir çek.
Şaka gibi.
Bursa'da oturanlar çok şanslı.
Evet.
Buradan da Eskişehir'e gidelim.
Nereye?
Eskişehir.
Gidelim.
Ondan sonra İzmir her yere çek çek gezelim.
Evet orada da birileri çalışıyor bu sıcakta ya. Allah yardım etsin.
Aa.
Baksana nasıl yüksekte çalışıyorlar değil mi?
Nasıl evin çatısı öyle onu anlamadım ben.
Yağmur, kar, fırtına da tutmasın aşağı kaysın diye yapıyorlar.
Hadi şelale kapanacak.
Tahtadan değil mi?
Sanıyorum oradan ayı geliyor. Herkes kaçsın. Ayı geliyor.
Ah!
Ay.
Ela korktu ama belli etmiyor bak. Sakinliğini koruyor ama belli de etmiyor bak.
Tamam biz arabaya gidiyoruz. Binin. Arabaya gidiyoruz.
Ayı geliyor.
Evet arkadaşlar ilerleyen zamanlarda diğer eee, durduğumuz, eee, beklediğimiz yerlerde video çekmeye devam edeceğiz. Eren araba geliyor gel. Hadi görüşürüz. Bakalım nerede duracağız bu sefer.
Görüşürüz. O bilmiyorum hiç.
Ben önce Melike'yi çekeceğim. Eren'i çekeyim hangini çekeyim. Arkadaşlar mükemmel bir yere geldik.
Bakın gelin.
Evet.
Baba sen söyleyeyim şeyler su içine yüzebiliyorsun.
Efendim.
Yani bak baba lokur lokur akıyor.
Yasakmış burada oğlum. Evet gördüğünüz gibi bakın.
Bakın.
Ne diyorlar?
Şurada.
Ee, su üstü şelalesi bu şimdi yakından daha çok yakından göreceğiz.
Evet bakın şuralara gideceğiz.
Mükemmel ya.
Aşağılara ineceğiz.
Doğası falan harika. Hakikaten. Yani bu İstanbul'dan taşınmayı düşünüyorum gerçekten yani buralara yakın bir yerden. Mükemmel değil mi Ayla?
Bursa'ya da İzmir'e taşınalım.
Böyle gelirsek hani böyle baktığımızda gerçekten İstanbul'a taşımayı çöz böyle yerleri gezdiğimiz zaman.
İkisi. Evet. Gerçekten İstanbul'da kirazı bile efsane.
Kirazı bile şahane.
Arkadaş değil mi Melike?
Kesin efsane.
Baba
He oğlum Eren hiç memnun değil. Hep memnun değil.
buraya, buraya girdiğimizde yüzebiliyor muyuz? Suyun içebiliyor muyuz?
Yüzemiyoruz.
Hayır ablam içemiyoruz.
Ayaklarını belki sokabilir.
Burada yüzmek falan suya girmek yasak.
<laughs> Hadi gelin aşağı şelaleye doğru gidelim.
Evet bak şu taşlıklara kadar gideceğiz.
Baba biliyor musun burada burada yukarıdan
Ya, şelalenin yakınına kadar gideceğiz.
Evet.
Baba
Şurada bir resim çekilelim ama.
Çıkarken çekeriz. Aynı yerden çıkacağız ya.
Evet dikkatli iniyoruz arkadaşlar. Bakın şelaleden aşağı doğru iniyoruz.
Arkadaşlar az önce bir böcek gördüm. Kocamandı, mosmordu.
Melike burada eee, ne görürsen normaldir.
Ne ararsan var.
Koskocaman deme diye e, söylemene gerek yok. <laughs> Burada ufak bir şey göremezsin zaten.
Tamam belli ediyorum o zaman. Böcek dediğimi anlayın ki kocaman bir şey.
Bu kadar gidiyorum.
Evet çok güzel bir yer arkadaşlar.
Böyle buralarda.
Kamera açısı da şu anda çok iyi görsel olarak.
Abla o zaman kocamansa yaklaşmamalısın. Yasak.
Burası bir tesis arkadaşlar. Aynı zamanda 10 TL bir giriş ücreti var arabayla geliyorsanız.
Evet aynen.
Bilginiz olsun.
Ee, iler gi- girişte yemek yerleri de var.
Oh.
Hani o şekilde.
Evet yemek yerleri de var burada. 5'e kadar varmış. Eren böyle sola bu tarafa.
Bu tarafı anneciğim. Eren Ali.
Hmm. Havuz gibi baksana suya.
Evet aşağıdaki çok güzel. Baksanıza.
Köpüklü köpüklü.
Nasıl Ayla?
Oraya kadar inebiliyor muyuz?
İnebiliyoruz tabii ama aşağıdan bak onlar gidiyor ya şuradaki insanlar.
Şuradan aşağı inip o e, şelaleyi komple görebiliriz.
Hadi inelim bakalım.
Yani gel, gerçekten şahane.
Hadi gelin. Baba yani o şelale taşlarına gidebiliyoruz değil mi?
Evet gidebiliyoruz oğlum.
Aynen.
Elleyebiliyorsunuz siz, yıkayabiliyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Vay be aslında bildiğim bir güzel mi?
Mükemmel ya.
Evet bildiğim bir, bir güzel bir yer burası.
Ben gittim mi su içeceğim oradan.
Bu arada Eren gel bir abiler geçsin.
Orada ben baba ben orada elime su alacağım içeceğim öyle yıkayacağım.
İçilmez suyu buranın.
Ha pis değil değil mi?
Yukarıdan akışa bak.
Evet arkadaşlar şu yüksekliğe bakar mısınız? Çok yüksekten akıyor.
Nasıl bu kadar güzel olabilirse?
Kameraya baksana Aylan.
Yani muazzam bir akıyor.
Nereden akıyor?
Biz Bursalıyız zaten canım. Biz Bursalıyız.
<laughs>
Biz Bursa'da yaşıyoruz.
İzmir, Eskişehir.
Biz oralıyız yani. Biz İstanbul'da değiliz. <laughs>
Arkadaşlar biz Bursa'ya daha önceden böyle bayağı önceden gelmiştik. Teleferiğine bindik kaç kere.
Buraya ilk defa geldik ama.
Ama evet buraya ilk defa geldik. Daha önceden teleferiğine bindik falan sokaklarını gezdik. Gerçekten evet gerçekten çok güzel bir yer.
Biliyorlar canım ne videolar attık ne. Evet şu anda arkadaşlar şelalenin alt kısmına doğru geldik. Evet bakın.
Şuralara da çıkabiliyoruz. Bakın şuralara da çıkabiliyoruz.
Aa gelin var orada bak Melike.
Evet resim çekilmeye falan gelmişler. Burası çok güzel zaten.
O gelinlik mi üstündeki?
Evet.
Evet.
Ha. Arkadaşlar bakın şurada gelin varmış ben hiç fark etmedim onu.
Öbür tarafta merdiven var aşağı
Evet şelaleden dolayı da yüksek ses olabilir. Evet burası çıkmaz sokak.
Hı hı.
Eren gel buradan aşağı iniyoruz.
Doğru dedim. Ben kafam karıştı.
Süper.
Ha, evet bakın şuradan iniyoruz aşağıya sanırım. Şuradan değil mi?
Evet. Yavaş sakince.
Ağacın baba şeylerine baksana. Köklerine.
Damarları değil mi?
Evet arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Bayağı zamandır burada herhalde.
Ayaklar değişmiyor.
Eren sulara dokunmayalım oğlum bence.
Dokunmuyorum. Hadi gel.
Her diğer suya dokunun.
Evet o tarafa doğru gidelim.
Burada şimdi
Buradan da akıyor.
Evet şimdi o şeye gidiyoruz arkadaşlar. Derin olan bölüme doğru gidiyoruz. Büyük olan yere bakın. Buradan kaya da düşebilir aşağı. Çok riskli aslında buralar.
Evet düşebilir yani çünkü bildiğiniz şelale burası.
Bakın uyarı tabelaları falan her yerde var.
Tekrar soran olursa arkadaşlar burası su uçtu şelalesi diye geçiyor. Yani hayatınız boyunca bir kere gelin derim.
Ayağını kayar, dikkat edin çocuklar.
Bence de çok güzel.
Evet Eren önde gidiyor şu anda.
Dikkatli ol çok kaygan. Bakın şelaleye çıkmak tehlikesi ve yasaktır diyor. Şelalenin uçlarına
Anne!
Evet.
Anne gelir misin?
gidemiyorsunuz.
Evet. Ayla ablamız da terlik de gelmiş arkadaşlar. Terlik de gelmiş buraya kadar. Burada arkamda cebelleşiyor şu anda.
Anne!
Efendim anneciğim.
Şuraya oturup ayakkabılarımı alsam ayakları dinlen sokabilir miyim?
Hop. Geldim dikkat edin.
Evet şelale, E- Eren oraya kadar gitme tehlikeli olur.
Ben Evet hayır.
Aa balık, balık yok.
Gel al.
Ne?
Evet şu anda arkadaşlar hem önümü görmeye çalışıyorum hem arkamı kontrol ediyorum. Hem de Melike'yi görmeye çalışıyorum.
Anne ben de ayaklarımı
Süper bir yer.
Şurada sokacağız, bekle.
Bak. Buradan gelen sular burada toplanıyor bakın.
Evet arkadaşlar bakar mısınız? Muazzam bir
Burada balıklar vardır değil mi?
oksijen çok fazla burada şu anda.
O yüzden nefes alamıyorum şu an pek aslında.
Ya böyle gel böyle.
Evet şu görüntüyü görüyor musunuz bilmiyorum.
Bakar mısınız?
Süper.
Buradan geliyor sular.
Suyun sesinden belki sesimiz duyulmuyor olabilir.
Evet o yüzden bağırıyoruz.
Güldür güldür. Güldür güldür. Güldür güldür şov gibi oldu. Evet. Bakar mısınız şuna? Woohoo! Adios amigos gidiyoruz. <laughs>
İnsani yer burası.
evet Eren terlikleri çıkardı. Eren ayaklarını sok bakayım oraya.
Kayarım.
Kaymazsın gel tutayım seni. Evet.
Şuraya sokacağım.
Sok bakayım ayaklarını. Oy. Balık olur balık balık olur.
Aa! Anne anne anne.
Süper.
Neden çok soğuk ya.
Melike sen de sok ayaklarını.
Hayır benim ayağımda şey var ama elimi değdireceğim.
Hadi gel.
Elimi değdireceğim.
Ben de değdireceğim.
Gel bakalım.
Bu şu an var ya. Çok soğuk.
Evet arkadaşlar.
Gel. Gel.
Bir dakika. Şu suyun sesini dinleyin. İki, bir dakika sesini dinleyin bakın.
Elif korkup gitme.
Ben de ağladım seni bakıyorum değil mi?
Elini getir Bak buz gibi.
Çok soğuk değil mi? Niye bu kadar soğuk?
Şelale de
Kudretten dağdan geliyor ondan olabilir mi?
Olabilir ondan olabilir.
Olabilir.
Şelale suyu olduğu için.
Hadi kapatıyorum yukarıda açarız.
Okey.
Evet Melike tehlikeyi zorluyor şu anda. Woohoo! Şuraya bakın arkadaşlar. Mükemmel bir toz yağmuru var. Su şeklinde toz şeklinde yağıyor böyle. Atla atla da göreyim seni. <laughs>
Atlamam ki geç.
Ama suyun rengi eee, bulanık.
Öyle de bak ne
Evet Eren arkadaşlar. Eren arkadaşlar suya girdi. Burası da biraz kalabalık tabii. Evet annesiyle e, pazarlık yapıyor şu anda. Girmek Eren. Eren. Böcek olur. Bu deniz suyu değil böcek olur.
Ben çok merak ediyorum buradan nasıl çıkacağım.
Bağır hiç sesin duyulmuyor.
O kadar küçük küçük sular var ki benim yüzüme geliyor böyle sanki yıkanmışım gibi.
Evet şu anda resmen toz şeklinde bir su geliyor arkadaşlar.
Abla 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 anlıyor musun?
Evet ayaklarımda ayakkabı da yok. <laughs>
Evet ayak, benim var ama.
Ha, gidiyordun ha.
Gidiyor. Ben ayakkabı giymeden olmaz mı?
Evet oraya kadar geleceğim. Bekle beni.
Ama bak buraya bakabilirsin.
Evet çok tehlikeli yollarda yürüyorum şu anda.
Evet ve direkt geçer.
Evet. Daha da gidiyorum. Şelalenin alt kısımlarına. Evet burada bir taş var. Evet şuraya atlayacağım. Atladım. Gel. Bir silelim şunu.
Wow.
Hep su oluyor arkadaşlar.
Evet. Hoppa.
Evet çocuklar da suya giriyor arkadaşlar. Orada kamp yeri gibi bir yer var. Mükemmel ötesi. Ne diyebilirim ki? Süper, süper, süper. Bursalılara büyük bir hediye verilmiş burada arkadaşlar. Böyle bir şelalenin size yakın olması çok güzel bir şey.
Bir hediye değil aslında birden çok hediye veriyor. Sizin gibi çok fazla güzel doğal güzellikler var.
Evet.
Kurbağa yavruları sanırım.
Kurbağa mı balık mı bilmiyorum ama.
Ay çok minicik ya oynuyorlar bak. Eve bir tanesini alalım mı?
Kurbağa mı götüreceksin eve?
Kesin kurbağa olur güzel.
Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Eğer üstünde mayo olsaydı altında dururdum kesin. Şurada büyük bir olsa dururdum yani. Yaparım çünkü. Evet iyi ki gelmişiz dediğimiz yine güzel bir video oldu bu.
Evet gerçekten çok güzel. Benim çok merak ettiğim şey bunun üstü nasıl?
Evet onun üstüne de çıkarız. Kesin devam ediyordur bence.
Yok bence üstü o kadar şey yok.
Gel şu Erenlerle girdiği yere gidelim.
Tamam hadi gel.
Evet. Kısa bir e, aradan sonra yine geldik arkadaşlar.
Evet.
Eren suyun içine mi düştün mü atladın mı sen ne yaptın?
Bakar mısınız? Her yer su oldu.
Düştüm ama.
Arkadaşlar ben bir kaza atlattım şu kayanın orada.
Düştü.
Ha, Serkan abimiz kayayı kırdı.
Allah. Bakın elimle gösterdiğim şu kayadan şu aşağıya affedersiniz kalça üstü yere çakıldım.
Bildiğiniz yuvarlandı öyle baba.
Yani gerçekten şu anda hala sarsıntı yaşıyorum. E, buraya gelirseniz aklınızda olsun yosunlar çok kötü kayıyor. Eren'in gördüğünüz halde burası şu anda sıcak üstünde yedek kıyafeti var.
Gerçekten tehlikeli.
Yüzümü görmedim.
Evet burası bakın herkes herkes kısa kollu.
Böyle yedek kıyafetlerimizi aldık. Ana yedek kıyafete bak ne hale gelmiş. Evet.
Hani burası sıcak gerçekten sıcak. Soğuk değil.
Evet. Bir de yağmur var şu anda. Bakın Ayla ablanızın kafası ıslanmış.
Benim üstüm de ıslandı.
He?
Benim de üstüm ıslandı.
Evet Eren girme.
Aa, evet.
Bak burada yılanlar var, böcekler olur. Gel bak gel. Bak. Kurbağalar var burada anladın mı?
Burada gördüm kuyruğu batmış o kadar.
Evet. Bak buralarda zehirli yılanlar olabilir. Çünkü burası göl suyu arkadaşlar. Yani normal su. Bakar mısın?
Öyle öyle diyor.
Bizi ıslatma tamam mı Eren?
Ama gerçekten burası Eren'e yaradı. Burası gerçekten Eren'e yaradı.
Evet.
Eren var ya suyun tadını bol bol çıkardı.
Evet. Yüzün niye parlama yapıyor?
Bence artık
Heh, tamam.
çekimden parlıyorum baba.
Telefonla çekiyorum bu arada arkadaşlar. Çok güzel. Hadi gidelim. Otelimize mi gidiyoruz yoksa yemek yemeye mi gidiyoruz? Orada ya devam ederiz ya veda ederiz.
Ben çok acıktım.
Ben de çok acıktım.
Hadi yiyelim hadi yemek yiyelim.
Eren acıktın mı? Hadi.
Eren titriyor.
Girmeseydi suya ne yapayım? Gel. Gel.
Gel üstünü değiştirelim.
Bye.
Wow, Evet arkadaşlar.
Wow.
Şelalenin arka tarafına geldik. O şelale orada görüyorsunuz. Bakın böyle boylu boyunca gidiyor. Biraz gezdik dolaştık.
Aynen arkadaşlar kimi bakın.
Eren suya düşmüştü. Üstünü değiştirdik arkadaşlar. Eren.
Daha arkaya doğru gidiyor bu durmuyor.
Ay şuralar bir yerlere gidip şunu yıkayabilir miyim?
Eren, Eren.
Yukarıda yıkarız istersen.
Eren. Hiç Eren oralı olmuyor. Baksana bana oğlum. Nasıl geçti günün?
O sopayla oynuyor sopa.
Evet. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bence gayet güzel bir şelale oldu.
Kendinize iyi bakın.
Hem gezmiş görmüş de olduk. İyi ki de gelip gelmişiz ya.
Evet. Yeni videolarda görüşürüz. Şuradan daha tepelere tırmanacağız. Arabaya gideceğiz. Çok yolumuz var. Allah'a emanet olun.
Daha çok var.
Hoşça kalın. Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay diyeyim.
Bay bay.